Arkadaşlar, ben Yiğit. Bu da Yigit aga HD kanalı. Biliyorsunuz profilimi değiştirdim. Clash Royale serisi başlatıyorum. Clash Royale'de. Güncelleniyor arkadaşlar oyun. Yani güncel günler oluyor bu tablet arkadaşlar. Ondan birkaç gün oyun şey oldu. Oyun açamadım. Güncellendi oyunların hepsi. Şimdi açıyorum ben de. Bir sürü kart açmaya vakti geldi. Alayım mı arkadaşlar balon? Alabilir miyim? Para biriktirsem mi alsam? Cık, alayım mı arkadaşlar? Aldım hadi. Bir kart satın aldım. Yeni açıldı benim bir tane. Çok o durumum da o kadar güzel değil. Yani hangisini karıştıracağım arkadaşlar? Tek değiştirmek istediğim şey var ki. Çünkü bu bir boka yaradığı yok. Bir de sandık açalım. Landır. Bir de tek sandık aç. O ender kartları severim.
Ne olur ya? Her şeyin bir
Bir tane okçu geldi.
Yıvıtıyorsunuz illaki.
Ne var? Başarılar. Alalım.
İllaki yıvıtıyorsunuz be.
Tamam.
Ne diyeyim ben?
3 saat etkin olsun bu da. Bunu yapamam ben 3 saat etkin. Hepsi zaten oluyor 3 saat etkin. Bakalım deneyelim bir bombayı deneyeceğim abi. Vallahi biraz daha para biriktirip bir dahakinde de bomba şans. Konuk. Ben konuk muyum? Balon koyayım. Arkadaşlar bir gitsin. Aha. Abi adam birinci seviyeymiş ya. Seviye şeyler gelmiş o zaman.
Nereye gittin öyle?
Ona belanı. Şuraya bir gönderelim bomba. Bum. Dur lan şuraya. Şuraya şuraya. İskeletler kolay zaten. Minyon atayım birkaç tane. Yıldırım var arkadaşlar, altı şeyi. Onu atacağım bir ilk. Prensesler ilgilenir zaten. Prensesler oraya tuttum bu sefer.
Bir daha birisi geldiği zaman bay bay giysenin o bacakların ortasına ikiye ayıracağım seni.
Yok mısır.
Odada kilitliyorum, banyoya giriyor. Banyoya kilitleyecek, nereye girecek? Bacaya girecek herhalde. Cingen köpeği.
Şunu yıldırım bas. Nereye bastım lan yıldırıma?
Yavurluk muzurluk.
Şuraya basayım. Basayım bir yıldırım.
İşi gücü gavurluk muzurluk.
En küçük kartımız arkadaşlar şu. Şimdilik Allah belanı. Şuraya gel. Şuraya gel. Ben de şuraya basacağım. Goblin. Goblinleri en sevmediklerim abi kıramazsa. Oh, biz onlardan bir tane kıramadık, adam bizden kırdı. Hadi balon bir neye boka yaramıyor.
Belliydi zaten kızı beslemiş onun olduğu.
Hadi 3 ol artık, 3 ol, 3 ol. Ha tamam. Bas minyonları. Aa, gerizekalı. Benim Allah belanı. Ha, nereye basacağım yıldırım? Dur şuraya bak.
Yarabbi.
Gerizekalı. Gerizekalı gel.
Yarabbi ne diyor eve geri geri. Eve taşıyor benim evime ya.
Balonu koyacağım. Balon gitsin oraya. Kim? Lan ne ara geldi? Lan dur dur. Arkadaşlar en kötü oyuncu kullanıyorum şu anda, biliyor musun? Adam iyiymiş ya. Allah yok abi. <laughs> Öldü.
İşiniz gücünüz. Boş boş boş.
Öf öf. Benim kulak neydi ya? Neydi oğlum? Nereden geliyor lan ses? Para biriktirmem gerekmiyor benim. Şuna aldım zaten bir tane. Şuna bir tane daha alayım. Bir tane daha alayım. Biraz daha alayım. 80. Abartma artık. Tamam aldık seninle de çok. Üf ya ben döneyim bir şey. Güzel kartlardan seçeyim. Ya ben bu iskeleti niye kullanmadım hiç? Bir tane daha. Kullanayım mı lan bunu? Kimle kullanabilirim sence? Minyonlarım ortada bir oka herhalde yok. Ama ben bunu yükseltirsem belki olabilir. Lan dur dur dur. Minyonlarım ben gel istiyor. Yükseltirsek olabilir demiştim. Yükselt. Tamam. Tamam. Bakın biz böyle yarışırız herhalde ya. Arkadaşlarım bir tek kendim varım. Turnuvalar. Sabah.
Kaybedersin. Sosyal. Savaş. Benim bunu dur arkadaşlar. Benim burada bunu almam gerekiyor. Benim bunu burada almam gerekiyor. Benim buraya bunu almam gerekiyor. Evet, doğru söylüyor. Barbar çanağında barbar veriyor. Barbar istiyor. Roket de istiyor. Burada bütün istediklerim varmış. Kapat. Goblin satıyor. Eğitim kampı. Eğitim kampında gerçekten şu gelecekti ama bana gelmedi. Satın al. Abi para biriktirip alacağım lan ben. Bir ara çıksın da tamam şuraya. Kapat. Arena savaş. Ama arkadaşlar ben bir şey diyeceğim. Patlatılabilen şeyler var arkadaşlar. Söyleyeceğim bir şey diye. Söyleyecek bir şey.
Yaptınız klozetin dediğinizi peki.
Ben biliyorum anne, bir gün Sinem hani çiğ köfte yapmıştık, yiyecektik Sinemgil falan. Soda sosuna gelmişti ya Nesibe yengemgil'e. O gün ben hani lavaboya girdim ne yapıyorsunuz diye. Bunlar bir şey atıyordu, ben gördüm. Bir bir şey atıyordu. O ortada.
O günden sonra çok geçti oğlum. Şimdi yol gelecek.
O gün de olduydu.
Sinem yani Zeynep bir şey atıyorlardı.
Allah belanı. İskelet gel, iskelet gel, iskelet gel lan. İskelet gel. Ben askere gideceğim. Ben askere gideceğim. Ben de kalacağım canım. Ben de kalacağım canım ben. Şimdi şöyle bir. On olsun bu ondan.
Tamam yarın.
Arkadaşlar iyi bakın. Gelin lan. Hepinizi yıldırım basacağım. Hadi bakalım. Yok belanı. Ama bizimki 3. seviye öldürürler öldürürler. Oğlum birinci seviyeye yenilirsiniz. Hadi.
Alakası yok ya. Klozetle alakalı bir şey.
Hadi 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 4 oldum. 4'te 4. Yani bay bay.
Klozetin sifonunu çekti şeyler çıkıyor işte.
Allah belanı. Lan dur. Ama bu ortadan balon koymam gerekiyor.
Gelin lan, hepiniz de buraya geleceksiniz.
Ha, yeni oldu. Olan bir şey değil.
Hadi eyvallah. Ey, şövalye şövalyeyle giren. Öldürsünüz. Balonu bahsediyor doğru ya. Hiçbir şeyle ilgilenmedi bu balon. Allah hayranım. Yıldırım basarım araya. Tırnağı da canamaz ama <laughs> suç oldu adam. Oyundu. Oh my God. Aa, bu klanı biliyorum, çok güçlüydü. Bu klana giren ölüyor. Öldürüyor yani. Kendi şu klan sana taş sandı aktif olsun zaten aldım 12 tane kart şansı veriyor. Hangisi işe yaramıyor sence? Bana yorumlarda yazar mısınız? Hangisi daha hiç işe yaramıyor? İşe yaramıyor. Atacağım da onu. Atacağım da oradan. Ye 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 de. Lan benim adım. Baş harfini çalanı döverim. Balon basarım lan ortaya. Dur onunla ilgilenme. Bununla ilgilenirsin onunla. Neyin kafasını yaşıyorsun kardeşim sen? Lan dur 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 araya bomba atamıyorsunuz siz ya. Lan dur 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 öldürsünler kraliyette. Ben kırdım. Domates var lan. Ana! Lan en güçlü siz klanı yenmiş la. Arkadaş en güçlü klanı yendim. Kendime klan açarım gerekirse. İkinci arena. Bir tane enderlerden 14 tane kart var. Toplam 13 tane normal sıradan kart, bir tane de enderlerden kart. Ender kart ne olur? Arkadaşlar benim herhalde bu niye bulunamadı? Abi ben bunu almak istiyorum. Gereken 3. arenaymış. Şu bir iki büyücüyü de almam için 5. arenaya. Elektro büyücü mü baba? Dur. Aa, elektro büyücü çıkmış. Mevcut yakında. 5 gün yayınlanması. 5 gün kalmış.
Oha 7. arenaya çıkayım istersen. Abi bunu almam gerekiyor. Üf ya, prenses mi bu? Prenses herhalde. Dur. Çık çık çık. Bu ne lan? Dur lan dur dur çık çık. Bizim kendi askerlerimiz var. Kanmadık sizin askerlerinizi. Lan kim yükselteceğim? Ha, ben bu minyonları yükseltmek istiyorum. 4 tane kupam oldu. Tamam abi. İlk bombayla şeylere basacağız demek ki biz. Ev sahibi benmişim. <laughs> Ne kadar gerizekalı bir başlayış oldu. Allah belanı. Belanı. Onu öldürün de şu silahşörle girelim. Allah belanı versin. Allah belanı. Şuradan koyayım da dalış yapsın. Derere ama 6. seviye bir. Oğlum benimki topu atamıyor mu lan da? Eyvah kıracaklar. Dur lan, minik peyak geldi. Minik peyak. Şuradan koyacağım da buraya koymadılar. Allah belanı, dur lan, ateş etme dur. Eyvah 103 tane kaldı. Oğlum seni parçalayacağım ilk bombayla. Oğlum ben ne yaptım sana da lan sen bana. Hepsi olsun ya. Hepsi de olsun. Kır abi kır benim de. Şimdi devreye girecek. Tamam bizimki halledersin artık. Amca ateşeme bak, benimki seninkinden. Allah belanı. Basmam gerekiyor, hadi bay bay. Bay bay size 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 ben öyle. Oğlum ölmüyor mu lan bunlar? Allah belanı, mini peyak verdi. Mini peyak gelme, mini peyak. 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 Oğlum gerizekalılar. Şu bakın. İyi bak. Şöyle basacağım. Hadi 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 hadi. Aşırı iksir olsun. Şöyle basacağım. Oraya gitme Allah'ımın belası. Gidecek sen oraya kırana kadar. Aa, sen öldün. Aha da ölmüş bomba. Oğlum yürü git ya. Seninle uğraşacağız. Bir saniye kaldı. Dev basacağım ben artık. Ya dayanamıyorum yani ya. Üf, ya bir yürüyün gidin ya. Üf. Başlarım size de vallahi. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. İyi seyirler.